Bilinçaltına en etkili aşk olumlamaları. Şimdi rahat bir şekilde uzanın ve yavaşça gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve nefesinizi verirken tüm bariyerlerinizi, tüm duvarlarınızı, tüm dirençlerinizi yeryüzünün merkezine kadar indirin. İzin verin insinler. Tekrar derin bir nefes alın ve nefesinizi verirken geriye kalan ne varsa hepsini indirin. Sadece in demeniz yeterli. İzin verin. Sadece izin verin insinler. Ve tekrar derin bir nefes alın. Ve nefesinizi verirken hafifleyin, gevşeyin ve sadece odağınız benim sesimde olsun. Aşkı hak ediyorum. Aşk şimdi benimle birlikte. Tüm duyularımla onu hissediyorum. Aşkı kabul ediyorum. Mutlu aşk mümkün. Aşkla birlikte mutlu olmanın ne demek olduğunu biliyorum. Aşkın hayatıma getirdiği tüm güzellikleri kabul ediyorum. İçimdeki çocuk bugün aşkı keşfediyor. Etrafım aşk ile çevrili ve her şey yolunda. Bütün ilişkilerim uzun ömürlü ve sevgi dolu. Gittiğim her yerde aşkı buluyorum. Hayat neşeli ve güzel. Ben kolaylıkla aşkı çekiyorum. Etrafımdaki aşk için minnettarım. Hayatımda her zaman sevgi vardır. Benim dünyam sevgi, ışık, mutluluk, kolaylık ve aşkla dolu. Sevilmeyi hak ediyorum.
Her gün hayatı ve sevgiyi yaşıyorum. Gittiğim her yerde mucizeler ve aşk beni çevreliyor. Aşk şu anda her yerimde. Kendimi sevilmiş ve güvende hissediyorum. Şimdi hayatımın aşkını bulmayı hak ediyorum. Kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Ben bir aşk mıknatısıyım. Aşkla çevriliyim. Sevgiye layığım ve bolca sevgiyi ruhuma alıyorum. Kalbim saf aşka açık. Kalbim sevgi dolu ve aşk yayıyorum. Ben aşka değerim. Aşk her gün beni her yönden çevreliyor. Sevginin bana ve içime akmasına izin veriyorum. Odam sevgi ve aşkta. Kollarımı açarak aşkı kabul ediyorum. Seviyorum ve seviliyorum. Sevmeyi seviyorum ve sevilmeyi seviyorum. Sevgi dolu insanlar kolayca beni bulur. Ben herkesi seviyorum ve kabul ediyorum. Kim olduğumu seviyorum. Ben saf aşkım. Bugün daha çok sevmeyi seçiyorum. Kendimi koşulsuz olarak seviyorum. Çok seviyorum. Ben bu gezegene kendimi daha çok sevmeye, öğrenmeye ve bu sevgiyi etrafımdakilerle paylaşmaya geldim. Her gün karşıma çıkan sevgi kalbimi daha da genişletiyor. Aynada gözlerimin içine bakıp seni seviyorum. Seni gerçekten seviyorum. Seni çok seviyorum cümlelerini keyifle söylüyorum. Hayatın bana getirdiği tüm sevgi, aşk, neşe ve tüm iyilikleri kabul ediyorum.
Kalbim sevgiye açık. Her zaman sevgi dolu sözcüklerle konuşurum. Benim varlığım sonsuz sevgi kaynağına bağlıdır. Tüm ilişkilerimde kendimi güvende hissediyorum. Sevgi veriyorum ve çok sevgi alıyorum. Hayatıma hep sağlıklı ilişkiler gelir ve bana her zaman özenle davranılır. Uzun soluklu, sevgi dolu ilişkiler hayatımı aydınlatıyor. Aldığım her nefeste bu sevgi ve zenginliği çoğaltarak yaşamıma katıyorum. Her yeni günde attığım her adım, söylediğim her kelime, aldığım her nefes içimdeki ve hayatımdaki aşk enerjisini kendiliğinden ve kolaylıkla çoğaltıyor. Sevilmek, değer verilmek için doğmuşum. Ben sevilebilir, harika bir insanım. Ben seviyor ve seviliyorum. Ben sevgiyim. Ben sevmeye, sevilmeye layığım ve bunu hak ediyorum. Gerçek aşk aldığım her nefeste hızla ve sevgiyle bana doğru geliyor. Geldiğinde onu fark ediyor, tanıyor ve kalbime, yaşamıma aşkla buyur ediyorum. Aşk bana kolayca geliyor. Ben aşka kolayca çekiliyorum. Sevmeye ve sevilmeye hazırım. Tam hayal ettiğim gibi karşıma hayallerimin ötesindeki kişi çıkıyor. Ben bu sevgiye layığım, hak ediyorum. Ben sevmeye ve sevilmeye layığım. Aşkı, neşeyi ve özgürlüğü seçiyorum. Kalbimin kapılarını aşk ile ardına kadar açıyorum ve harikulade bir aşkı hayatıma girmesine izin veriyorum.
Her geçen an kendimi daha iyi hissediyorum. Aşk hep hayatımda. Hayatıma sadece sağlıklı, mutlu, huzurlu ilişkileri çekiyorum. Çevrem ve auram aşk ile doluyor. Kalbim her zaman aşka açık. Hayatım aşk ile yaşanıyor. Her gittiğim yerde aşkı buluyorum. Sevdiğim kişiyle birlikte harika bir uyum içindeyim. Aşk ve sevgi içinde bir hayat sürmeye niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı ve bunun için teşekkür ediyorum. Allah'a şükrediyorum. Şükürler olsun. Ben aşkı yaşamayı hak ediyorum.